Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden yirmi dokuz Nisan Cuma. Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüme beklentisine karşın daralmaya işaret eden gayri safi yurtiçi hasıla verisine karşın, özellikle teknoloji şirketlerinin güçlü bilançolar açıklamaları nedeniyle dün yüzde üçlere varan yükselişler yaşandı. Günlük borsa hareketleri, son iki yılın en pozitif borsa günlerinden birine işaret ederken bu durum aynı zamanda yüksek volatilitenin de sürdüğünü gösteriyor. Verilere, bilançolar ve Fed aksiyonlarına olan hassasiyet devam edecektir. Asya'da, Amerika Birleşik Devletleri etkisine ek olarak, Çin'de büyümeyi destekleyici yeni adımlar atılacağının açıklanması da bölge borsalarına alım getiriyor. Biz de pozitif açılış bekliyoruz. Dün olduğu gibi, bugün de uzun bayram tatili öncesi risk alma iştahının ve hacimlerin sınırlı kaldığını görebiliriz. bist yüz endeksi için kısa vadeli dirençler iki bin dört yüz seksen, iki bin beş yüz bandı ve iki bin beş yüz altmış seviyesi, destekler ise iki bin dört yüz ve iki bin üç yüz otuz. Ajandada ise içeride Mart ayı dış ticaret dengesi, yabancı turist girişleri özelinde turizm verileri ve B D D K Mart ayı bankacılık istatistikleri takip edilecek. Seans kapanışı sonrasında Yapı Kredi ilk çeyrek sonuçları bekleniyor. Dışarıda Almanya ve Euro bölgesi ilk çeyrek gayri safi yurt içi hasıla büyüme verileri izlenecek. Beklentiler iki verinin de çeyreksel yüzde sıfır virgül iki ile çok sınırlı bir büyümeye işaret etmesi yönünde. Yıllık bazda ise Almanya'da yüzde üç virgül yedi, Euro bölgesinde yüzde beş büyüme bekleniyor. Euro bölgesinde ayrıca büyüme ile beraber Nisan tüfü açıklanacak ve yıllık yüzde yedi virgül beş ile rekor seviyelerin devam ettiği öngörülüyor. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde bir virgül beş büyüme beklenirken, yüzde bir virgül dört daralma açıklanması gibi, Avrupa'da da büyüme verilerinde beklentilerden belirgin bir negatif sapma olursa, stagflasyon tartışmalarının Avrupa'ya da sıçradığını görebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise bugün kişisel gelir ve harcamalar, Chicago P M I ve Michigan eğilim ve beklenti endeksleri takip edilecek. Rusya Merkez Bankası on üç otuzda politika faizi kararını duyuracak. Bankanın, Ukrayna'ya müdahale sonrası yüzde dokuzdan yüzde yirmiye yükselttiği, önceki ay yüzde on yediye düşürdüğü politika faizini bu ayda yüzde on beşe düşürmesi bekleniyor. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.